Merhaba arkadaşlar, ben Filiz Karataş, okul öncesi öğretmeniyim. üç altı yaş işitme engelliler kitabımı çıkarttım. Minik meleklerim öğrensin diye. Öncelikle işaret dili alfabesini, işaret dili harflerini size gösterdim. Anne ve babalarımızla öncelikle öğreniyoruz. Daha sonra çocuklarımıza öğretiyoruz ve birlikte mutlu bir şekilde ve eğlenceli bir şekilde kitabımızı işliyoruz. Şimdi size kitabımın başlığını tanıtıyorum. Evet. üç altı yaş işitme engelliler kitabım. Seni duymuyorum ama anlıyorum. Kitabımın başlığı. Ve içinde öncelikle işaret diline yer verdim. İşaret dili şu şekilde harfler öğretiliyor. Önce kendimiz öğreniyoruz. Daha sonra çocuklarımıza öğretiyoruz. Çocuklarımıza öğretirken onlarla birlikte A harfiyle başlıyoruz ve hangi hayvan olduğunu beraber işaret diliyle yaparak öğretiyoruz. Daha sonra çocuklarla birlikte sayılara geçiyoruz. Sayıları da şu şekilde gösteriyoruz ve bir, bir işaret dili olarak anlatıyoruz. Bunu ona kadar verdim. Daha sonra çocuklarımızla renkleri ele aldım. Renklerde çocukların seviyelerine uygun bir şekilde işaret diliyle anlatarak renkleri verdim. Mavi renk olarak öğrettim. Şimdi kitabımı almak isteyenler önce Instagram, Facebook ve YouTube kanalından beni izleyebilir. Telefon numaralarımı veriyorum ve e-mail adreslerimi yazıyorum. Ulaşmak isterseniz bana ulaşabilirsiniz. Ulaşamazsanız da YouTube kanalına abone olup beni takip edebilirsiniz. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.